أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود. ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك. إنما يخشى الله من عباده العلماء. إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذي اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. صدق الله العظيم.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli izleyicilerimiz, hepinizin Ramazan-ı şeriflerinizi tebrik ediyor. Huzurlu, kazançlı, bereketli bir Ramazan geçirmenizi dilerim. Yüce Rabbimizden bizleri hidayetinde sabit ve devamlı kılmasını niyaz eylerim. Değerli izleyicilerimiz, Ramazan ayı 11 ayın sultanıdır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesiyle Ramazan ayı başı rahmet, ortası bağışlanma, sonu günahlardan kurtuluş olan bir aydır. Ramazan oruç ayıdır. Ramazan Kur'an ayıdır. Ramazan'a Kur'an ayı denilmesinin nedeni Ramazan ayında Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e Kur'an-ı Kerim'in indirilmiş olması ve mukabele geleneğimizdir. Kıymetli izleyenlerimiz, dilerseniz Ramazan-ı Şerif'e değer katan Kur'an-ı Kerim'in indirilmesi ve mukabele geleneği konusunu açalım, detaylandıralım. Öncelikle mukabele konusuna değinmek istiyorum. Mukabele, Hazreti Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir uygulamasına dayanmaktadır. Şöyle ki, Cenab-ı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan gecelerinde Cebrail aleyhisselam ile birlikte Kur'an'ı, yani o zamana kadar indirilen vahyi birbirlerine okumak, karşılaştırmak, adeta mutabakat etmek üzere bir araya gelirlerdi. Buna kaynaklarımızda arz veya arza denilmektedir. Arz, sunmak, karşılaştırmak, kitaptan takip etmek, göstermek gibi anlamlara gelmektedir. Bu iş, arza konusu Hz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatına denk gelen yılda iki defa tekrar edilmiştir. İşte Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın mühim bir uygulamasının sonucu olan mukabele geleneğinin dini temeli budur. Dayanağı budur. Kıymetli dinleyenlerim, başta ülkemizde olmak üzere bütün İslam ülkelerinde 3 aylarda ve bilhassa Ramazan-ı Şeriflerde, camilerde, evlerde sabah namazından önce, öğle namazının, ikindi namazından önce veya sonra hafızlar tarafından okunan Kur'an-ı Kerim'in takip edilmesi suretiyle hatim indirilmesi olayına mukabele diyoruz. Süreç içerisinde hafızların bu amaçla Kur'an okumalarına da mukabele denilmiştir. Şüphesiz eşya ve olayların, zaman ve mekanın, yerin kutsallığını belirleyen Yüce Allah'tır. Rabbimiz Teala oruç gibi pek değerli, pek çok sevabı olan ibadetin ifa zamanı, uygulama zamanı olarak Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığı Ramazan ayını tayin ve tespit etmiştir. Bu konuda Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'inde bizlere şöyle buyurmaktadır. Sizden önceki toplumlara oruç emredildiği gibi Sayılı günlerde olmak üzere size de oruç emredildi buyurmaktadır. O sayılı günler Kur'an'ın indirildiği Ramazan ayıdır. Aynı paragrafta insanlar için hidayet rehberi olduğu, hidayet rehberi oluşunun delilleri, gerçek ve gerçek olmayanın göstergelerinin yer aldığı anlatılmaktadır. Değerli izleyenlerimiz, bilindiği gibi Kur'an-ı Kerim Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme toptan indirilmedi. Kur'an-ı Kerim 23 yıllık bir sürede parça parça ihtiyaca binaen indirildi. Ramazan ayında Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme Kur'an-ı Kerim'in indirilmesinden maksat Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselama ilk vahyin gelişidir. Yani Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselama ilk gelen vahiy Alak suresinin ilk 5 ayetidir. Kur'an-ı Kerim'in ilk vahyinin ana mesajı insanın anlam arayışı ve çabasına yöneliktir ve oku emriyle başlamaktadır. Kur'an'ın ilk emri oku ile başlar. Aynı pasajın 3. ayetinde oku emri tekrar eder. Yüce Rabbimiz oku, oku, zira senin Rabbin çok cömerttir buyurmaktadır. Kıymetli izleyenlerimiz, burada dikkatlerinizi çekmek istediğim bir husus daha var ki o da şudur. Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a gelen ilk vahyin konusunun oku emriyle başladığını söylemiştik. Ki burada oku ifadesi ikra sözcüğüyle ifade edilmektedir. Kara'e, kıraat sözcüğü, yani kıraat ifadesi Kur'an-ı Kerim'in en temel kavramlarından biridir. Kıraat, Kur'an'ın lafızlarının usulüne uygun okunması yanında anlama çabasıdır. Anlamayı da içinde barındıran bir kavramdır. Kısacası içinde anlama ve düşünme yer almaktadır. Değerli izleyenlerimiz, Ramazan ayı vesilesiyle Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Ramazan ayında Cebrail Aleyhisselam ile birlikte bir araya gelerek uyguladıkları arıza olayının uygulamasının sonucu olarak uygulaya geldiğimiz mukabele geleneklerimizle Ramazan'da hatimler indiriyoruz. Kur'an-ı Kerimler okuyoruz, tilavet ediyoruz. Bununla birlikte her Müslümanın temel ve asli görevi, her Müslüman sorumluluğuna göre okuduğu Kur'an'la birlikte Kur'an'ı anlama çabası içerisinde olmalıdır. Bu vesileyle Ramazan-ı Şerif'te her Müslümanın temel ilkesi şu olmalıdır: Oku, düşün, anla, uygula. Değerli izleyenlerimiz, hepinizin Ramazan-ı Şeriflerini tebrik ediyor. Hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Dersimizin başında okuduğum duayı tekrar ederek sohbetimizi sonlandıralım isterseniz. Ey Allah'ım, bizi hidayetinde sabit ve daim eyle. Ramazan-ı Şerifiniz hayırlı olsun, bereketli olsun.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, sana sonsuz hamdü sena olsun. Hamdimizi, şükrümüzü kabul eyle. Allah'ım, senin rızan için oruç tuttuk, sana inandık, sana güvendik. Oruçlarımızı kabul eyle. Ey rahmeti, mağfireti ve üzerimizde türlü türlü nimeti olan Yüce Rabbimiz! Bizler senden çok razıyız. Sen de bizleri razı olduğun kullarından eyle. Ey Rabbimiz! Kalplerimizdeki niyetlerimizi hayır eyle. Bizlere razı olacağın salih ameller işlemeyi, hoşnut kalacağın güzel sözler söylemeyi nasip eyle. Ya Rabbi, şu mübarek Ramazan ayı günleri hürmetine namazlarımızı, hayır hasenatımızı, okuduğumuz Kur'anları kabul eyle. Bizlere Kur'an'la geçen bir ömür, Hazreti Peygamber'in sünneti seniyesiyle dolu bir hayat nasip eyle. Kalan ömrümüzü giden ömrümüzden daha hayırlı eyle ya Rabbi. Bedir'den Malazgirt'e, Çanakkale'den bugüne kadar senin uğruna fedai can eden bütün şühedamızın ruhunu şad eyle ya Rabbi. Şühedamızın emaneti cennet vatanımızı tarih sahnesinde ilelebet var eyle ya Rabbi. Kahraman ordumuzu her daim mansur ve muzaffer eyle. Bu cennet vatanı bize emanet eden ecdadımıza layık nesiller olabilmeyi bizlere lütfeyle. Devletimizi payidar, milletimizi bahtiyar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Gazze'de, Filistin'de, Arakan'da, Doğu Türkistan'da, Keşmir'de zulme uğrayan kardeşlerimize yardım eyle. Zalimleri Kahhar ismi şerifinle kahru perişan eyle Allah'ım. Allah'ım, sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri de affeyle. Bizleri rahmetinden ve sevgili Peygamberimizin şefaatinden mahrum eyleme. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.